Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir domino hazırladım. Arkadaşlar domino böyle e, taşlarımız bir sürü var ama yani domino için yapama, yapamayacağımız taşlar. O yüzden bir sürü domino hazırladım böyle. Şöyle göstereyim kısaca, yakından da göstereceğim. Şöyle aralarda küçükler var çünkü uzunlardan bulamadım. Şu kule gibi yerde arkadaşlar olmayabilir yani domino. Ama şimdi böyle mesela şuradaki parçalar biraz ayrık arkadaşlar şunlar. Ee, neden olduğunu söyleyeyim çünkü şu mesela şu e, şuradaki siyahlı parçadan ve öbürlerinden kalmadı. O yüzden bunun gibi iki parça üst üste koydum. Sonra ise domino çalışırsa böyle gelecek ve buradan bu kuleyi devirecek arkadaşlar. O zaman lafı pek uzatmadan hemen koymaya başlıyorum. Hadi bakalım diyoruz. Arkadaşlar hadi bakalım. Deme takalım diyoruz ve başlattık. Evet, domino evet gidiyor ve <laughs> domino duruyor. Yapacak bir şey yok. Biz yine buradan yine başlattık dominoyu. Evet, biraz ölçüsüz koymuşum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Kovala dedik, başlattık. Evet. Yani bura güzel oldu da şey oldu. Ee, ya biraz alçak kaldı. Bak ben bunu yeniden yapacağım. Şöyle vurduğumda evet oldu oldu oldu. Aa, niye kule gitmedi? Evet. Yani kule olmadı. Ben yeniden yapacağım. Hemen şöyle hop diyoruz. Evet. Yine kule gitmedi. Harika. Arkadaşlar evet e, bu olmadı. Kule gördüğünüz üzere. Yani pek olmadı. Güzel de oldu. Ama kule devrilmedi. Evet arkadaşlar, o zaman ben bu kulenin devrilişini veya başka bir kule hazırlayıp böyle kuleyi devireceğim arkadaşlar. Bunu da shorts olarak kanalda paylaşacağım. Hemen bu videoyu paylaştıktan sonra arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Maalesef dominolar böyle oldu. Evet, bu serinin, bu domino serisinin devamını istiyorsanız bu videoyu yaklaşık otuz like yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sonraki shorts videosunda görüşmek üzere.